Van'da uçak seferlerinin az oluşu ve fiyatların yüksek oluşu sorunu bir türlü çözüme kavuşmuyor değerli izleyenler. Başta AK Partili milletvekilleri olmak üzere birçok turizmci, STK'lar ve dernekler uçak sefer sayısının artmasını ve fiyatların düşmesi için yıllardır mücadele etse de bir yol alındığı söylenemez. Aksine fiyatlar artıyor sevgili seyirciler. Uçak seferleri azalıyor. Bu durum herkesi kara kara düşündürmeye devam ediyor. Ne olacak sorunun sonu diye merak ediyor Van insanı.
Van'da bir süredir tartışma konusu olan uçak sefer sayısı ve yüksek bilet fiyatları konusu çözüm bulamadığı için gündemden düşmüyor. Yaşanan sıkıntı karşısında en fazla sesini duyurmak isteyen kesimlerden biri de turizmciler oluyor.
Uçak seferi aslında bizim bölgemizin, kentimizin yıllardır yani kanayan bir yarası. Gerçekten yıllardır çözüm üretemediğimiz, çözüm bulamadığımız konuların başında geliyor. Çünkü her yaz sezonunda, her bayram tatilinde, her okulların tatil döneminde biz bir uçak krizi yaşıyoruz. Nüfusumuz gittikçe artıyor. Yanı başımızda İran diye bir ülke var. Bu İranlıların büyük çoğunluğu Van Ferit Melen Havalimanı'nı kullanıyorlar. Fakat ne hikmetse bize bu yoğunluğu atlatacak bir uçak seferi sayısı verilmiyor. Yani kaldı ki yeni sefer verilmemesinin talep artmasına rağmen arz sunulmamasının yanında bir de elimizdeki uçaklar alınıyor.
Van'daki siyasetçiler, STK temsilcileri ve Van halkı uçak seferlerinin artması için her seferinde çağrı yaparken tam tersi bir durumla karşılaşıyorlar.
4 seferdi Ankara'ya, yani günde 4 seferimiz vardı. Kademeli olarak düşürüldü. 2, 3'e düşürüldü. Sonra 2'ye düşürüldü. Şimdi tek sefere düşürüldü. Yani buradaki yaşayan insanlar sağlık için, eğitim için, bürokrasi için Ankara'ya akın akın gitmeleri gerekirken ki böyle bir ihtiyaç da var. Ama bizim var olan uçağımız gittikçe düşürüldü. Yani bir sefere düşürdü. 1 milyon 200 bin insanın yaşadığı bir kentte Ankara'ya, bu ülkenin başkentinde günde bir tane uçak var. En az yaz döneminde Ankara'ya en az 4 sefer konulması lazım. Sabah olacak, öğlen olacak, akşam olacak, gece seferi olacak. Bunun dışında bu yoğunluğu atlatma, halkın rahatlayabileceği, buraya gelen insanların rahatlayabileceği bir şey değil.
Van'dan büyük şehirlere seyahat etmek isterseniz 3-4 aya kadar ancak bilet bulunabiliyor. Söz konusu havayolu ulaşımında yaşanan sorunlara ilişkin zaman zaman çeşitli çevrelerce de konu gündeme getiriliyor.
Ya Van'da zaten uçak seferi diye bir şey kalmadı maalesef. Ya üzülerek söylüyorum. Yani 200-300 bin nüfusu olan bir ilde ortalama bir 8, 10, 15 tane uçuş kalkıyor günde. Bizim bu uçuşla 23 uçuşken bunu 10'a düşürdüler, 12'ye düşürdüler. Yani bir de bir haftaya 10 güne kadar zaten yer bulamıyorsunuz.
Ve yakın illere gidip oradan İstanbul'a, Ankara uçuşlar oluyor. Ciddi anlamda bunun sıkıntısını çok yaşıyoruz ve bir an evvel buna bir çözüm getirilmesini diliyoruz. Yani bunu bütün odaların birlikte hareket etmesi lazım ve siyasi lobimizi güçlü tutarsak, yani güçlü olan illerdeki siyasetçilerin güçlüğüyle sayılar artıyor ama bizde maalesef gittikçe daha düşüyor. Yani bu gidişle daha da düşecek gibi görünüyor. Çünkü lobimiz yok, siyasi lobimiz yok maalesef.